Elimizi yıkadığımızda sinemaya gidelim mi?
Sinemaya şu an gidemeyiz, eve gitmemiz lazım. Anne bekliyor çünkü bizi.
Anneyle birlikte.
Sonra gideriz anneyle beraber.
Hı?
Sonra gidebiliriz diyorum anneyle beraber. Başka bir gün ama, tamam mı?
Tamam.
Sen acıktın mı babacığım ya? Sen balıkçı mı? Sen balıkçı abilerin ekmeğini mi yedin ya? <laughs> Hı?
Bu daha da güzel.
Hı hı. Vay, hepsini mi karıştırıyorsun?
Aa, hani bunu ten rengi de dönüştürebiliriz. Ten rengi dönüştürerek de yiyebiliriz.
Canını yerim senin. Afiyet olsun balam.
Bak değişik bir renk oldu.
Çok güzel.